Kısa ve Net Coğrafya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde dünyanın günlük hareketi ve sonuçlarını işlemiştik. Bu dersimizin konusu ise elips yörünge ve sonuçları. Dünyanın güneşin etrafında dönerken takip ettiği bu yola arkadaşlar yörünge ya da ekliptik diyoruz. Dünya güneşin etrafında tıpkı günlük hareketini nasıl yapıyordu arkadaşlar? Saat yönünün tersine. Dünya güneş etrafında dönerken de saat yönünün tersine hareket ediyor. Dünyanın güneş etrafında dönerken takip ettiği yol arkadaşlar yörünge ya da ekliptik adı verilir. İşte burası neymiş? Şu takip ettiği yol yörünge ya da ekliptik. Dünyanın güneş etrafında takip ettiği yörünge tam yuvarlak değildir arkadaşlar. Yani şu şekilde bir yolda dönmüyor dünya. Şunu güneş olarak kabul edelim. Bizim güneş etrafında döndüğümüz bu yol arkadaşlar tam yuvarlak ya da çember değil burada olduğu gibi. Nasıl? Elips. İşte bu yüzden bazı önemli tarihler ve bazı önemli sonuçlar ortaya çıkıyor. Şimdi bunlara bakalım arkadaşlar. Elips şeklinde olduğundan dolayı dünya güneş etrafında dönerken öyle bir tarih geliyor ki, öyle bir nokta geliyor ki en çok yaklaştığı bir an ve öyle bir nokta geliyor ki en çok uzaklaştığı bir nokta, bir tarih gerçekleşiyor. Şimdi bunlara bakalım. Dünyanın güneşe en çok yaklaştığı tarih 3 Ocak arkadaşlar. 147 milyon kilometrelik bir mesafeye düşüyor. Dünya ile güneşin arası 147 milyon 3 Ocak tarihinde. Yaklaştığından dolayı biz buna günberi ya da perihel ismini veriyoruz. Yıllık hareketini yaparken 4 Temmuz'a gelindiğinde güneşten en uzak konumunu alıyor dünya. 152 milyon kilometre. Biraz uzaklaştı. 152 milyon kilometre uzaklaştığından dolayı da buna gün öte yani afel ismini veriyoruz. Demek ki dünya elips şeklindeki yörüngesinde hareket ederken güneşe bazen yaklaşmakta, bazen uzaklaşmakta. Burada aklımıza şöyle bir soru gelebilir. 3 Ocak'ta güneşe en çok yaklaştığımız halde neden sıcaklıklar düşük oluyor? Öncelikle şunu söyleyelim. Sıcaklıklar kuzey yarımkürede düşük oluyor. Güney yarımkürede sıcaklıklar düşük olmuyor. Kuzey yarımküre 3 Ocak'ta kışı yaşarken güney yarımküre yazı yaşıyor. Şimdi kuzey yarımküre için neden sıcaklıkların düşük olduğunu söyleyelim. Sıcaklıkların artması ya da azalması yaklaşıp uzaklaşmadan ziyade güneş ışınlarının geliş açısıyla ilgili. Güneş ışınları Ocak ayında kuzey yarımküreye eğik açıyla geldiği için sıcaklıklar düşük oluyor. Temmuz'da ise daha dik açıyla geldiği için sıcaklıklar yüksek oluyor. Yaklaşıp uzaklaşmaktan ziyade güneş ışınlarının geliş açısı sıcaklığı daha fazla etkiliyor. Şimdi arkadaşlar maddeler halinde elips yörüngenin ya da yörüngemizin elips olmasının sonuçlarına bakalım. Birincisi dünyanın güneşe olan uzaklığı değişir. Zaten az önce bunu ifade ettik. Yörüngemiz elips olduğundan dolayı güneşe bazen yaklaşırız, bazen uzaklaşırız. 3 Ocak en yakın olduğumuz tarih, 4 Temmuz en uzak olduğumuz tarih. 2.
Güneşin dünya üzerindeki çekim etkisi değişir. Bütün gök cisimlerinin birbirine uyguladıkları bir çekim etkisi vardır. Güneşin çekim etkisi de ona yaklaştığımızdan dolayı 3 Ocak'ta dünya üzerinde daha fazla hissedilir. Temmuz'da ise 4 Temmuz'da ise bu çekim etkisi biraz daha azalır. Yaklaşınca çekim etkisi artar, uzaklaşınca çekim etkisi azalır. Üçüncü maddemiz dünyanın güneş çevresindeki dönüş hızı değişir. Arkadaşlar dünya güneş etrafında şu şekilde sabit bir hızla dönmüyor. Ya nasıl dönüyor? Bakınız şu bölgede hızı artıyor. Hızlı döndü, yavaş. Hızlandı, yavaş. Kalemi takip ederseniz bu bölgeyi nasıl geçiyorum? Hızlı geçiyorum. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Örneğin bir ipin ucuna bir taş bağlayıp bu ipin uzunluğunu 5 metre yapalım ve bu ipi elinizde çevirmeye çalışın. Belli bir hızla çevirirsiniz değil mi arkadaşlar? Peki bu ipin uzunluğunu 5 metre değil de 1 metre yaparsak ne olur? Daha mı hızlı çevirirsiniz, daha mı yavaş çevirirsiniz? Daha hızlı çevirirsiniz. Bu örnekte olduğu gibi dünyada güneş etrafında dönerken aynı ip örneğinde olduğu gibi ip kısaldığı zaman dönüş hızı artmakta, ip uzadığı zaman dönüş hızı yavaşlamaktadır. O halde tekrar edelim. Dünya güneşe yaklaşınca dönüş hızı artmakta, güneşten uzaklaşınca dönüş hızı yavaşlamaktadır arkadaşlar. Dördüncü sonucumuz Şubat ayının 28 gün sürmesine neden olur. Şubat ayı neden 28 gün sürüyor? Yörünge elips olduğundan dolayı. Yörüngemiz tam bir daire olsaydı ayların süresi ne olacaktı? Birbirine eşit olacaktı. Şimdi Şubat ayına bakalım arkadaşlar. Dünya 30 günde 31 günde gelmesi gereken yeri hızlı döndüğünden dolayı 28 günde ne yapmaktadır? Tamamlamaktadır. Normalde Şubat ayının süresi 30-31 gün olacaktı. Ancak hızlandığından dolayı 30 günde kat etmesi gereken yeri 28 günde kat etmektedir. Burada şunu belirtelim. Bir yıl 365 gün ve 6 saattir. Bu 6 saat 4 yılda bir gün etmektedir. 4 kere 6 24 bir gün etmektedir. O da bir yıla 4 yılda bir defa eklenmektedir. Buna da artık yıl denmektedir. Şubat ayı 4 yılda bir defa 29 gün sürer. 29 gün sürdüğü yıla artık yıl denir. Peki arkadaşlar bir yılın artık yıl olup olmadığını ya da hangi yılda Şubat ayının 29 gün çekip çekmeyeceğini nereden anlıyoruz? Örneğin bir yıl söyleyelim. 2008. Bunu 4'e böleceğiz arkadaşlar. Sonuç tam olarak bölünüyorsa, kalan yoksa o yıl Şubat ayı 29 gün sürmüştür.
Gördüğümüz gibi kalan yok. Demek ki 2008 yılında Şubat ayı 29 gün sürmüş. Burada tabii ki son iki basamağında ne yapabiliriz? 4'e bölünme kuralı neydi? Son iki basamağı 4'e bölünüyorsa kalansızdır. Bölünmüyorsa kalanlı bir bölmedir. Başka bir tane daha yapalım. 2008 yaptık. 2010'u yapalım arkadaşlar. 5 kere 4 20. Kalan var. Kalan 2. Kalan varsa demek ki Şubat ayı 28 gün sürüyor. Bunu da bilgi olarak vermiş olalım. Yörüngemizin elips şeklinde olmasının bir diğer sonucu Temmuz ve Ağustos aylarının peş peşe 31 gün sürmesi. Arkadaşlar ayları hatırlarsanız 31, 30, 31, 30, 31, 30 şeklinde ilerletiyorduk. Ancak Temmuz ve Ağustos aylarına geldiğimizde ikisi de 31 gün sürüyor. Neden? Çünkü dünya güneşe uzaklaştığından dolayı dönüş hızı yavaşlıyor. 30 günde alacağı mesafeyi 31 günde alıyor. Yavaşladığından dolayı hızı 30 günde alacağı mesafeyi 31 günde alıyor. Bu yüzden Temmuz ve Ağustos aylarının peş peşe 31 gün sürmesinin nedeni de yine dünyanın yörüngesinin elips olmasıdır. Beşinci maddemize geçiyoruz. Eylül ekinoksu 2 gün gecikir ve 23 Eylül'de gerçekleşir. Değerli arkadaşlar, bir sonraki dersimizde dünyanın yıllık hareketini işlerken ekinoks tarihleri ve solstis tarihlerinden bahsedeceğiz. Şimdi kısaca şöyle ifade edelim. Bakınız buraya 21 Aralık, 21 Mart, 21 Haziran, 23 Eylül, 21, 21, 21, 23. Eylül neden 23? Çünkü arkadaşlar dünya yavaşladığından dolayı 21 Eylül'de gelmesi gereken mesafeye gelemiyor. 2 gün gecikiyor. 23 Eylül'de bulunması gereken konuma geliyor. Eylül ekinoksu 2 gün gecikir. 23 Eylül'de gerçekleşir. Neden? Elips yörüngeden dolayı arkadaşlar. Altıncı özelliğimiz mevsim süreleri farklı olur. Şimdi düşünelim arkadaşlar. Kuzey yarımküre ya da Türkiye için düşünelim. Şubat ayı bizim için hangi mevsim? Kış mevsimi aylarından biri Şubat. Şubat 28 gün sürdüğüne göre kış daha kısa sürecek. Temmuz, Ağustos yaz ayları olduğuna göre peş peşe 31 gün sürdüğüne göre yaz mevsimi daha uzun sürecek. Demek ki mevsim sürelerinin farklı olmasının nedeni nedir? Yörüngenin elips olması. Eğer yörüngemiz tam bir daire olsaydı mevsim süreleri birbirine eşit olacaktı. Ayların süreleri birbirine eşit olacaktı. Eylül ekinoksu da 23 Eylül'de değil 21 Eylül'de gerçekleşecekti. Devam ediyoruz. Kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış daha uzun sürer. Aynı mantık arkadaşlar. Biz kuzey yarımküredeyiz. Şubat 28 gün sürünce ne kısalmış oluyor? Kışlar kısalmış oluyor. Ama güney yarımkürede Şubat yaz ayı olduğuna göre, Şubat kısaldığına göre 28 olduğuna göre güney yarımkürede yazlar daha kısa sürer diyoruz. Değerli arkadaşlar, elips yörüngenin sonuçları bu kadar.
Bir sonraki dersimizde dünyanın yıllık hareketi ve sonuçlarını işleyeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.